Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dileğinizi tutup niyetinizi belirlerken ben de şu dış kısmındaki ufak görüntüler bir şey hissettiriyor mu ona bakayım. Bir mucize olsun bekliyorsunuz. Hayatınızda mucizeler olsun. Birdenbire her şey değişsin. Gözümü kapatayım açayım, doğum yapmış olayım. Gözümü kapatayım açayım, kilo vermiş olayım. Gözümü kapatayım açayım, zengin olmuş olayım gibi gibi. Birçok böyle isteğiniz var. İnşallah dileklerinize kavuşursunuz. Ne diyeyim? Dilemek, istemek doğru şeylerdir. Ne demiştik? Vermeyi istemeseydi dilemek duygusunu insanoğluna vermezdi, hissettirmezdi. Demek ki dua edelim ve gerçekleşsin. Evet. Bir işle ilgili korkularınız var. Bir işe adım atacaksınız ama diyorsunuz ki yani eski gücüm yok, eski yeteneklerim yok gibi hissediyorsunuz. Oysa ki aslında çok daha tecrübeli bir siz var. Oysa ki aslında çok daha güçlü bir siz var ama meydana çıkaramadığınız bir taraf bu. Hani aslında bir şeylerin farkındasınız ama hevesiniz kırılmış. Yani o hevesinizi bir toplayabilseniz insanların etrafınızda sizin üzerinizde kurduğu baskı biraz sizin sinirlerinizi bozuyor olabilir. Ve sürekli gün içerisinde öfkelisiniz. Çevrenizdeki insanlara durmadan böyle ne kadar ahımı alıyorlar, ne kadar hakkımı yiyorlar. Ya ben bunların ya öyle ki sizin bedeninizi zorluyor ve acı çektiriyor. O yüzden bununla alakalı insanlara evet suçlu olabilirler, evet öfkeli olmakta haklı olabilirsiniz, evet sizi sinirlendiriyor olabilirler ama hayatımız seçimlerimizden ibaret. Bir ortama giriyorsak ve o ortam bizi mutsuz ediyorsa girmeme hakkına da sahibiz. İşte hayır eşimden dolayı giriyorum o ortama, mecburum, işte arkadaşlarım olduğu için, işte annem babam olduğu için, işte şu ol. Oysa ki çok gerçekten kararların arkasında duran insanlara bakın, nettirler. Net olabilirseniz burada hayır yapmıyorum, hayır gelmiyorum. Evet sonuçlarına katlanacağım. Evet senin tepkini alacağım. Belki benden nefret edeceksin ama hayatım seninle şuraya gelmiyorum. Bu kadar net. Mesela sizi hayatınızdaki kişi kendi arkadaş çevresiyle bir arada olun diye götürüyordur ama inanılmaz eziyettir o ortam. Ve biliyorsun ki orada hep böyle mutsuzsun ama <laughs> gülümsemek zorunda kalıyorsun. Düşünsene, o kadar sinirlenirsin ki kendine, o kadar nefret edersin ki kendinden. Ben neden istemediğim bir şeyi yaptırıyorum kendime de, aileme de. Niye işte sırf bir kişi mutlu olsun diye. Oysa ki hayatınızdaki kişi de siz mutlu olun diye bunu yapıyor ama sizin onu o ortamdan hoşlanmadığınızı öğrenmesi için de konuşmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Konuşursanız bir çare bulacaksınız buna.
Daha böyle farklı bir hayatınız olsun isterken bambaşka bir hayata gözlerinizi açmış ve devam etmişsiniz. Biraz dalgınlığınız var. Şöyle ki etrafınızdaki insanlar neden bir şeyi bu kadar unuttuğunuzu mu sorguluyor? Neden hatırlamıyorsun? Neden? Ne çabuk unuttun? Böyleydi ya. İşte şunun fiyatı şuydu. Şunu şu kadar almıştık. İşte şu tarihlerde şu olmuştu. Nasıl unutursun diye böyle hesap soruyorlar sana ve sen diyorsun ki olabilir, insanlık hali yani bu. Neden beni yargılıyorlar? Neden? Kendinizi aptal gibi hissetmenize sebep olmuş davranışları. Değersiz hissetmenize sebep olmuş. Özgüvensiz hissetmenize sebep olmuş. Tıpkı bir çocuğa öğretmeninin azarladığı zaman hissettirdiği duygular gibi. Ama şöyle düşünün. Etrafınızdaki insanlar sizi değersiz hissettirdiği için değersiz olmazsınız. Siz kendinizi değersiz gördüğünüz için değersiz olursunuz. Hayatınızdaki kişi size kızabilir, bir şeyler söyleyebilir ama o onun fikri, hiç üzerime alınmıyorum. Bağırsın, çağırsın, kızsın, zaten her zamanki hali, aman. Ama böyle içsel olarak, tamam mı? Böyle yoksa hani hayatındaki sorumlulukları bırakmak adına vurdum duymaz ol anlamında söylemiyorum. Hayatında bir insan var. Sürekli sana bağırıp sürekli seni aşağılıyorsa o onun kendini aşağılamasıdır. Tamam mı? O yüzden burada o insanı görmezden geldikçe, tepki vermedikçe belki de bir süre sonra ben çok büyük haksızlık yapıyorum diyecektir kendi kendine. Veya güzellikle konuşmanız gerekiyor. Burada çünkü fincanın genel duygusunda bir özgüven eksikliği var. Özgüven eksikliğiniz de sizin para kazanmayla ilgili bazı adımlar atmanızı engelliyor. Belki para kazanıyorsunuz ama daha çok kazanmanızı engelleyen bir duygu var. Yoksa işte belki ayda çok çok daha 3 katı, 5 katı, 10 katını kazanacaksınız ama bir şey engelliyor, anlatabiliyor muyum? Bak ne, çünkü şuradaki kızgın, bak şurada kızgın, işine geldiği zaman bak böyle gülümsüyor. Baskın, bak tamamen önünde engel teşkil ediyor. Sen böyle biraz şaşkınsın, güçsüzsün. Aslında her gün yeni bir plan yapıyorsun. Göreceksin, senden öcümü alacağım. Göreceksin, param olsun seni terk edip gideceğim. Ama bunlar hep böyle geleceğe aktardığın enerjini geleceğe aktarmana sebep olmuş. Ama senden uzaklaşacak bir kişi var. Böyle bak biraz etkisi düşecek. Görüyor musun? Burada etkiler azalıyor ve çok çok daha azalacak, azalacak. Biraz ayrı gayrı belki hayatındaki kişi işine daha çok odaklanacak. Belki biraz daha uzaklaşacak, mesafeler girecek arana. Ya da hayatında istemediğin her kim varsa, seni rahatsız eden, seni boğan, sıkan, uzaklaşmak istediğin, seni Kurslara yazılmaktan, seni spora, kuaföre, bak daha bakımlı olmaya, seni daha başarılı olmaya, işte yoga kursu olur, ehliyet kursu, ne bileyim işte hayatında örnek vereyim ne olursa olsun, tamam mı? Bunlara yazılmaktan engelleyen, seni bir adım ileriye taşıyacak motivasyon enerjisini yok eden insanlardan uzaklaşıyorsun. Onlar etki alanından çıkacaklar. Herkes kendi derdiyle uğraşacak, kendine zaman ayıracak, kendi işleriyle meşgul olacak. İşte o zaman sen ortaya çıkacaksın. Bak bakayım o zaman da aman boş ver yan gelip yatayım diyorsan suç kimde olur? Tamam mı? Orada sorumlu kim olur? Çünkü eğer insanlardaysa sıkıntı, senden uzaklaştıkları zaman gidebiliyor musun bakayım o istediğin şeylere işte. Eğer gidiyorsan tamam onlar engelmiş. Ama gitmiyorsan aman üf, evimde de oturayım mis gibi, oh kimse de yok beni etkileyen diyorsan işte orada aslında sen konfor alanından çıkmak istemiyorsun. Diğerleri de konfor alanını rahatsız edici etkenler olduğu için kendin şöyle hissediyorsun. Onlar benim başarımı engelliyor. Halbuki onlar senin rahatlığını bozuyordu. Onlar seni hayatında varken seni başarıya ittiren etkenler ama senin bunu görmen gerek. Anlatabiliyor muyum? Bazı insanlar mesela böyle duymuşuzdur değil mi? Mesela simit satarak okurlar, simit satarak ya da bir su satarak ya da bir yerlerde bir kafede bir yerde çalışarak ya da çok duymuşuzdur temizliğe gidip de çok büyük başarılar sonradan elde eden. Çünkü o insanlar o yokluğu, o zorluğu, o insanların onlara bakış açılarını gördükten sonra başaracağım hırsını içlerinde besleyen kişilerdir. Ve çok güzel yerlere gelirler. <laughs> Şimdi şey diyor musunuz? Yani nasıl yani ben de gidip öyle bir duruma düşeyim de o zaman mı başarılı olurum? Hayır, mesele o değil. Mesele kişinin içerisinde kendi değerini görebilmesi. Sen değerlisin, yaratıcının bir mucizesisin ve başarabilirsin. Çok basit. Bugün ben burada konuşabiliyorsam bunu sen de yapabilirsin. Bugün bana değer veriliyorsa sana da verilir. Örnek ben çok böyle bir nokta kadar bir şey, o dünyadaki çok başarılı insanların bir okyanus olduğunu düşün. Ben de okyanustaki bir damla kadarım. Anlatabiliyor muyum? Bu benim kendimi aşağılarda görmem değil. Bu mütevazilik açısından bakıyorum bu durumu. Sadece söylemek istediğim, birileri bir şeyleri yapıyorsa sen de yapabilirsin demektir. Sadece bunu görmenizi diliyorum burada özgüveni eksik olanlar için. Evet, son kısmı da bir yorumlayalım. Bir evlilik teklifine sonsuza kadar evet denilecek bir durum var. Bir sürpriz, bir evlilik teklifi, bir kararsızlık var sizde. O kişiyi de kızdıracaksınız ama böyle bir teklife duygulanıyorsunuz. Sadece karşıdakini kırmamak için mi evet diyeceksiniz? Onu bir hissettim. O da onu hissedecek ve sinirlenip, bakın burada bir sonsuzluk.
Burada arkasını dönmüş kızgın ve sen burada bir şaşkınsın. Evet, evlilik teklifine mantık evliliği yapmak isteyen biriysen ya of be, aman aşık oldum da ne oldu ki? Bu sefer de mantık evliliği yapayım. Hani aşık olduğum insanla evlilik yoluna gidemedik, evlenemedik. Bari mantık. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Yani sen mantık evliliği doğrudur diye duydun diye mantık evliliği yaparsan yanlıştır. Bu bana göre, tamam mı? Sen kendine göre. Çünkü bir hayatı birisine hibe ediyorsun gibi oluyor, anladın mı? Kendi hayatını, mutsuzluğunu, kendi başkasını mutlu etmek için bütün bir ömrünü mutsuz geçiriyorsun. Böyle bir şeydir. Ama mesela sevmişsindir ama sonradan mutsuz olursunuz, o ayrı bir şey. O zaman da dersin ki yaptığımın bedelini ödedim, olsun, ben isteyerek yaptım. Ama mantık evliliğinde sevgi yoksa ve sırf her şey mantığa bürünmüşse bilmiyorum ne kadar doğrudur. Bütün burçlar bunu kabul etmeyebilir. Bazı burçlar kabul eder. Mesela teraziler kabul etmez. Aşk evliliği ister. Akrepler de aşk evliliği ister. Yaylar aşk evliliği yapar ama pişman olur. Niye mantık evliliği yapmadım der. Oğlaklar zaten hiç evlenmeseydi de olurdu. <laughs> Kocam dinlemesin falan diyor. Yok, işin esprisi bir tarafa da hani hakikaten oğlak küçük yaşta <laughs> evleniyorsa evlenmiştir. Sonradan evlenmez. Ki çoğu yani hani şey, oğlaklar üzerinde durmayayım da ben öylesine bir konuşayım dedim. <laughs> Sonra bana kızmasınlar. Oğlakları neden öyle gösteriyorsun? Mor komedyen öyle gösteriyor. Gerçekten ciddi ciddi öyleyiz. Kovalar nefret edebilir evlilikten. Balıklar evliliği ister. Sevdiğiyle evlenmek ister. Kovaları ne dedik? Kovaları biraz yanlış mı açıkladık? Kovalar da bence sevdiği insanla evlenmek ister. Yani öyle sırf mantık olsun diye evlenmez. Neyse, koçlar. Koçlar da sevdiğiyle kaçabilir bile. Evet, sevdiğiyle evlenir. Boğa. Boğa da sevdiğiyle evlenir. İkizler de sevdiğiyle evlenir. Yengeç sevdiğiyle değil, sevdiğiyle aşk yaşar. Olmazsa gider mantık evliliği. %1 milyon mantık evliliği yapar. Ama hiç hayatı boyunca eski sevdiği aklından çıkmayabilir. Aslan. Aslan da evlenmeyi tercih etmeyenlerden olursa onu da haritasındaki açılardan evlenmiştir. Yani hani her aslan hemen hemen mesela aslandır ama yükseleni yengeçtir, evlenmiştir. Anlatabiliyor muyum? Hani duygusal olur ama aslana oğlak olursa evlenmez.
İşte boğaya oğlak olursa da evlenmez. Boğa burcu oğlak yükselen. Anlatabiliyor muyum? Böyledir. Yani biraz geç evlenmek isterler ya da hiç istemezler. Aslan o şekilde. Aslan yükselen oğlak der ki aman milletin başı göğe ermiş de ben de evleneyim göğe mi ereyim? Başak. Başak da belki zoraki evlilik, aile isteğiyle evlilik, görücü usulü evlilik olabilir. Veya severek evlenmişse de sonradan çok büyük sıkılmış olabilir. Başak, Terazi. Teraziyi de ilk başladık zaten. Neyse işte böyle burçlardan gittik. Burada ne oldu? Nişanlan, yani birisinin evlilik teklifiyle ilgili söz açılmışken konu buralara kadar geldi. Tam bir yerlere gitmek isteyecekken, hayatınızda size üzüntü yaşatan insandan uzak kalmak isteyecekken yeni kapılar açılacak ve aslında aranızdaki bağlar birazcık daha kuvvetlenecek, tam tersi. Diyeceksiniz ki ben her ayrılmak istediğimde neden bir daha kenetleniyoruz? Bu tezatlık nedir? O tezatlık nedir, nedir? Kaçan kovalanır olabilir. Şimdi siz tam böyle üstüne düşüyorsunuzdur hayatınızdaki kişinin. İşte gezelim, tozalım, aşk yaşayalım. Sonra şey yapıyordur. O karşı taraf soğuklaşıyordur, ters tepiyordur, kibirleniyordur. Ay ne kadar değerliyim de hayatımdaki insan bu kadar üzerime düşüyor. Sonra birden sana sıkıntı çıkarıyordur. Sonra sen elini ayağını çekiyorsun, o peşinden koşuyor. Kaçan kovalanır yaşıyorsun. Yani burada sürekli hayatın boyunca kaçan kovalanır yaşamışsın. Bunu da çözememişsin ne olduğunu. Burada ben söylemiş olayım. Bak şurada bir şu yüz ifadesi, şu gözler, şu ağız. Bir şeyle ilgili bir işe girmek istiyorsun. O işin eğitimini alman gerektiği karşına çıkıyor ve sen bu eğitimi almaya çekingen davranıyorsun. Belli bir süre bir staj yapman gerek. Her ne iş olursa olsun öğrenmen gerek. Şimdi bir kuaförün yanında başlayan bir kişi nasıl başlıyor? Çıraklık değil mi? Önce çocuklara ne yapıyorlar? Yerleri süpürttürüyorlar. Hadi şunu getir, hadi şunu götür. Sonra işte gel bak, gel fönü tut, gel bunu yap. Terzilik gibi yani. Hani hadi iğneleri topla, hadi ortalığı düzenle. Sonra bir bakıyorsun en usta terzi olmuş, en usta kuaför olmuş gibi gibi. Burada senin biraz çıraklık dönemine ihtiyacın var. Hayatta çırak değil miyiz? Hayatta böyle değil mi? Usta olasıya kadar bayağı bir badirelerden geçiyor insanoğlu. Evet, söylemek istediklerim bunlar. Hayırlara vesile olsun. Dilerim böyle yol gösterici bir video olmuştur. Dilerim aklınıza takılanlara, sorulara cevap olmuştur. Ben sizleri çok seviyorum. Dilerim gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim hayırlıya çevirip hayatınıza öyle göndersin.
Güzelliklerle, hayırlarla evlatlarınıza, evlatlarınızın karşısına hep iyi insanlar çıksın. Herkes birbirinden sevgi alsın, sevgi versin. Başka ne olsun ki? Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.